Sen bekleme, ver anahtarları git.
Yok ben bekleyeyim.
Hayır belki benim işim uzun sürecek. Hani ya senin iyiliğin için söylüyorum ya.
Ben Tunç Bey'i bir arayayım. Olmazsa anahtarları gelir bırakırım.
Uğraşamayacağım. Siz nasıl biliyorsanız öyle yapın.
Alo Tunç abi. Pardon Tunç Bey. Ee, ben Ege'yi okula getirdim de.
Okul zamanı doğru düzgün gitmez okula. Yaz günü ne işi varmış orada? Yazla mı buluşacakmış? Babası, annesi de oradaymış, öyle mi? Bizimkinin ne işi varmış? Yaz önemli bir şey mi söyleyecekmiş? Buluştular mı?
Daha değil. Ama Ege Bey anahtarları istiyor. O yüzden aradım.
Yok yok. Ben getiririm arabayı. Sen onunla kal.
Tamam peki.
Bana bakın lan!
İyi kafe ya. Güzel güzel. He.
Merhaba.
Aa Ege, canım.
Umut ablacığım.
Ya bunların birisi bitiyor, öbürü karşımıza çıkıyor. Kanser hücresi gibi bunlar mübarek. Mantar mı, kanser mi, ne ya?
Ee, ben seni arardım. Sen niye geldin ki şimdi?
Kendi okuluma gelmeyeyim mi?
Sen burada mı okuyorsun?
Ben de diyorum bu okulu nereden biliyorum? Sen burada okuyordun doğru ya.
Biz tabii biraz daha bakarız, şey yapmayalım yani hani hemen öyle karar vermeyelim öyle, değil mi?
Burası çok iyi bir okul. Tunç çok araştırdı burayı biliyorum.
İzin verirseniz yaza okulu biraz da ben gezdirebilir miyim?
E, yo yo biz şimdi <clears throat> yemek yiyeceğiz burada, sohbet etmemiz gereken konular var falan, öyle şey yaparız yani.
Evet, biz kafeye giriyorduk ama...
Ha.
Ya burada asistanlar, hocalar falan yiyor. Sen gel ben seni bizim mekana götüreyim.
Bilen birinin okulu tanıtması daha doğru olur bence. Siz gidin gençler. Biz zaten buradayız. Gelirsiniz tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Fazla geç kalmayın. Benim bir şey olursa telefonlara.
Çabuk gelin buradayız.
Dayanamadın değil mi?
Ya kızım sen öyle önemli falan deyince bekleyemedim işte, ne bileyim.
Bak, e, evet bu konu önemli bir konu. Ama öyle hiç de senin sandığın gibi bir şey değil yani onu söyleyeyim.
Tamam merak etme. Evliliği erkek teklif eder. Sen bana sadece böyle takılalım. Seni gördüğümden beri böyle gözümün önünden hiç gitmiyorsun falan desen de yeter.
Niye bana hep böyle deliler denk geliyor acaba?
Sen var ya buraları okul açıkken görsen çok kalabalık olur.
Güzelmiş ama. Oo. Tanımadığımız da yok.
Dersten çok burada takıldığım için. Evet. Seni dinliyorum.
Ee, bak. Ben ben küçüklüğümden beri aile özlemi çektim. Ama bu ne olduğunu bilmeden çektiğim bir özlemmiş. Onları tanıyınca, yani daha doğrusu işte biz birbirimizi bulunca ben ailenin ne kadar önemli bir şey olduğunu anladım.
Aileden girdim bana doğru geliyorsun. <laughs> Gel gel. Gel gel tutma kendini gerçekten gel.
Dur bir dakika bak, bu gerçekten çok önemli bir şey ve ben nasıl söyleyeceğim konusunda gerçekten hiçbir fikre sahip değilim şu an. Ee, bak, ben ailemi bulup nasıl mutlu olduysam aynı şekilde senin de...
Selam çocuklar.
Abi ne işin var burada?
Arabanı getirdim.
Sağ ol.
Nasılsın? İyisin?
İyiyim. Ne olsun ki?
Yok canım, öyle sordum işte yani.
Buradan bakınca...
Aslında çok... Söyle.
Yok yok sen söyle.
Yok, benim önemli bir şey değildi zaten, söyleyebilirsin.
Ya hayır söyle ya.
Okul güzel bir okulmuş diyecektim.
Gerçekten önemli bir şey söylemeyecekmişsin ya.
Ah. Seninki ne kadar önemli Bay Ukala, söyle bilelim.
Ben daha güzel bir şey söyleyecektim. Hem etkilenirsin bence.
Eminim çok etkilenirim.
Söylüyorum ben. Şuradan bakınca şöyle ne bileyim yeniden burada olabilseydik keşke ya, seninle birlikte. Yıllar öncesine gidebilseydik yani. Aynı tabaktan tiramisu'yu paylaştığımız zamanlara gitseydik.
Aşk olmanın, genç olmanın, her şeyi yapabilecek kafada olmanın böyle tadını çıkarabilseydik. Aynı hataları yapmadan. Yani bugünkü aklımızla aslında yani, yani öyle hatalardan sonuç çıkarıyoruz ya. O işte sonuçları çıkarmış olarak aynı hataları tekrarlamadan keşke dönebilseydik o günlere. Diyecektim.
Selam.
Tunç, senin ne işin var burada?
Bela yapma.
Ege'nin arabasını getirdim. Tesadüf işte.
Benim de işim bitecekti biraz sonra, arayacaktım seni.
Hemen arasaydın ya gelirdim. Önemli bir şey sonuçta. Yaz okulunu seçiyor.
Ee, aslında ben biraz ısrar ettim ya, böyle hani çekirdek aile olarak bu mevzuya bakalım istedim. E, normal olarak da seni aramak aklımın ucundan geçmedi. <laughs>
Ee, işini bölecek kadar mühim bir şey değildi. Hayatım, biz daha karar vermedik zaten. Değil mi Yaz?
Hı, evet. E, dün akşam öyle kasabada bahsi geçince babam da sü- sürpriz yapmak istemişti.
Dün gece de birlikteydiniz yani öyle mi?
Aa, neyse Yaz. Ha, İnşallah burada okursun. Sonra konuşuruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
İşlerim var, ben gideyim.
Bir saniye gelir misin? Ya sen de şunu al kızım. Geliyorum ben, içeri geç. Bir şey söylemeden önce beni dinle.
Ne olacak dinlesem? Bir şey değişecek mi? Ya senin için deli gibi endişeleniyorum. Arıyorum. Ulaşmaya çalışıyorum ama telefonu yine kapalı. Ki bunun üstüne konuşmuştuk. Sonra <laughs> Mert'le zaman geçirdiğini öğreniyorum. Üstelik bir de bunu benden gizliyorsun.
Bak ben çağırmadım Mert'i oraya.
Bunu mu sordum sana? Yalan söylüyorsun bana. Hani alışverişe gidiyordun sen?
Alışverişe gideceğim. Yani bir anda değişti, ne yapabilirim?
Sen üzülme diye söyleyemedim.
Yalan söylediğinde üzülüyorum ben asıl. Sırf yazın babası diye ses çıkarmıyorum ama bu bambaşka bir şeye dönüşmeye başladı ya. Siz beraber buluşup yaz hakkında karar vermiyorsunuz sadece. Siz beraber yaşıyorsunuz gibi. Adam hayatının içinde, evinin içinde, her yerde.
Ben mi istiyorum sence böyle olmasını? Benim tercihim mi bu sence?
Bilmem sence? Açık açık konuşalım mı? Sen bu adama karşı bir şeyler hissediyor musun?
Tunç, ciddi misin gerçekten?
Zor bir soru değil ki bu. Evet ya da hayır diyeceksin.
Sen ne söylediğinin farkında mısın?
Farkındayım tabii ki.
Ben sadece kızımla olmak istiyorum, anladın mı? Mert de babası, ne yapabilirim? Gelme mi diyeceğim? Ya sonuçta babasıyla birlikte olmak istiyor. Ben Mert'le beraber olduğum zaman sen geriliyorsun, üzülüyorsun, ikimiz gerginlik yaşıyoruz. Ne yapabilirim ben? Ne diyeceğim?
Yaz'la konuşacaksın o zaman. Çözeceksin bu durumu.
Tunç,
Mert'le ya da senle ayrı ayrı görüşmeyi öğrenecek.
ama ben şu anda kurallar koyamam. Bunu yapma, şunu yapma ya da şunu yapmak istemiyorum diyecek durumda değilim şu anda.
E yazın her istediğini yap o zaman. Git Mert'le evlen.
Ya saçmalama.
Ya ne kadar uzaklaştığımızın farkında mısın? Birazcık empati kur lütfen. Kendini benim yerime koy. Seni Yaz'la paylaşmaya hazırım ki gösteriyorum da bunu. Ha bir de bu adamla mı paylaşmamı istiyorsun? Söylediklerimi düşün sadece. Beni birazcık seviyorsan düşün.
Şüphem mi var?
Beni gerçekten seviyor musun? İstiyor musun? Otur düşün. Bir karar ver.
Üzdü seni değil mi? Benim yüzümden.
Seninle bir ilgisi yok.
Mert'le görüşmeni istemiyor değil mi?
Haklı. Benim hatam.
Haklı mı? Niye haklı oluyormuş? Bizim görüşmemiz suç mu?
Yaz lütfen. Şimdi de sana açıklama yapmak zorunda bırakma beni.
Tamam. Ama eğer seni üzecek bir şey yaparsa karşısında beni bulur.
Senin kimsenin karşısında olmana gerek yok. Sen benim yanımda ol, yeter. Oo, deli kızım benim.
Ben çıkıyorum.
Nereye?
Yani Nevra Hanım'la konuşma fırsatım olmadı hiç. Bir teşekkür edeyim.
Hmm, iyi düşünmüşsün.
Tamam.
Tamam.
Hadi bay.
Geç kalma tamam mı sakın?
Tamam.
Ha patronum kapıyı falan çalmam diyorsun. Nevra da dışarı çık, kapıyı çal öyle gir. Burası Dingo'nun ahırı değil, tamam mı?
Yazın hayatını mahvediyorsunuz, farkında mısın?
Yo ben bir şeyin farkında değilim. Aydınlatsana beni, uyandır beni anne hadi.
Dalga geçmeyi bırak. Çocuk tam düzene girmişti. Yine kafasını karıştırdınız.
Of duyan duymayan da yazı yeniden biz yetiştirme yurduna gönderdiğimizi falan sanacak ya.
Bundan çok da farklı bir şey yapmadınız ama.
Ne diyorsun anne sen ya? Bir çocuğun annesiyle babasıyla birlikte yaşaması, vakit geçirmesi suç mu oluyor yani?
Sizinle yaşadığı zaman başına neler geldi gördük. Bak doğal olanı.
Doğal olanı bir çocuğun hayatı hakkındaki kararları annesinin babasının vermesidir, tamam?
Ah, kararları sen mi veriyorsun? Hiç zannetmiyorum. Kararları Umut veriyor. Sen sadece konu mankenisin.
Of ben gerildim ya vallahi. Bugün bana bu kadar gerginlik yeter. Ne kadar çatal bir dilin varmış senin ya.
Nereye gidiyorsun? Mesain bitti mi?
Yo bitmedi. İşten mi atacaksın beni? Hadi atsana. Canım patronum.
Alo.
Kızgın mısın bana hala?
Yanında kimin olduğuna bağlı.
Böyle konuşma.
Söylediklerimi düşündün mü?
Düşünecek bir şey yok. Ben seni seviyorum. Söylediklerimde samimiydim, unutma.
Bilemiyorum Umut. Yani son zamanlarda o kadar çok şey yaşadık ki.
Tunç, bak Mert'le benim aramdaki tek bağ kızım. Anla artık lütfen. Bak ne yapalım biliyor musun? Bu akşam beraber yemeğe gidelim. Ha? Sen, ben, Ege, kızlar. Hem birlikte vakit geçirmiş oluruz, olmaz mı?